مشاعر الحب في الرحمن تأتلق، تصغي إلى القلب في.
Ve yine kardeşler bu ay öyle bir dua edelim ki Allah için ihlaslı bir şekilde. Size bu konu hakkında bir örnek vermek istiyorum Allah için. Bunu iyi dinleyin. İbn Recep ve başkaları bu meseleyi anlatıyor. Diyor ki bir gün Mekke'de abid bir adam vardı. Ve kendisine gelen yardım kesildi ve ihtiyaç sahibi oldu. Yani fakirleşti. Bir gün Mekke sokaklarında gezerken ayağına bir şey takıldı. Bir baktık ki bir tane gerdanlık. Gerdanlığı aldı. Hem sevindi, günlerce yemek yememiş, içmemiş. Yani acaba ben bununla karnımı doyurabilecek miyim diye düşünüyor. Tabi Harem-i Şerif'e gidiyor. Bakıyor ki orada gerdanlığını kaybeden şahıs birileriyle konuşuyor. Yanına gidiyor. Diyor ki gerdanlığın nasıl bir gerdanlıktı? Onun tarif etmesini istiyor. O şahıs tarif edince diyor ki evet bu gerdanlık senindir diyor. Ve gerdanlığı adama geri veriyor. Ama abid olan şahıs adamdan en azından bir şeyler bekliyor. Hani karnını doyurabilecek bir şeyler bekliyor. Tabi bu adam ona hiçbir şey vermiyor. Zırnık bile vermiyor. Ve çekip gidiyor. O da elini açıyor. Ya Rabbim diyor. Vallahi ben bu gerdanlığı senin rızan için verdim. Sen bana daha hayırlısını ver diyor. Ve abid olan şahıs denize gidiyor, bir kayığa biniyor. Ta ki Allah Azze ve Celle onu nereye götürürse. Ve tabi sel oluyor. Kayığı ortadan ikiye ayrılıyor. Bir tahtaya tutunup rüzgar onu bir adaya savuruyor. Adaya çıkıyor. Bakıyor ki ezan okunuyor. Cami var. Mescit var. Giriyor mescitte, insanlar namaz kılıyor. Namazını kılıyor. Sonra köşeye çekilip bakıyor ki Kuran var. Mushafı alıyor, Kuran okumaya başlıyor bu şahıs. Kuran okumaya başlayınca insanlar bunun Kuran okuduğunu görünce diyorlar ki sen Kuran okumayı biliyor musun? Diyor ki evet ben Kuran okumayı biliyorum. O zaman bir bedel karşılığında çocuklarımıza Kuran öğretir misin? Diyor ki öğretirim diyor. Zaten dünden razı. Bakıyor ki bu adam yazı da yazıyor. Ya diyor sen yazı yazmayı da mı biliyorsun? Evet diyor yazı yazmayı da biliyorum. E çocuklarımıza bir bedel karşılığında yazı yazmayı da öğretir misin? Evet diyor öğretirim diyor. Tabi adam çok seviniyor. Daha düne kadar e, karnının açlığından nereye gideceğini bilmeyen şahıs bir anda hemen iş sahibi oldu. Allah Azze ve Celle ona rızık verdi. Tabi bitmiyor kardeşler. Bir müddet geçiyor. Kasaba halkı adama diyor ki Sen diyor evli misin? Hayır, bekarım. Seni bir yetim kız var, onunla evlendirmemizi ister misin? Yakın zamanda babası öldü. Diyor ki isterim diyor. Tabii abid olan şahısla bu kızı evlendiriyorlar. Evlendiriyorlar. Allah Azze ve Celle'nin rızkı bol bol artık gelmiş ona. Ama bitmiyor. Dikkat edin. Kadınla evleniyor. Her şey bitiyor. Tam zifafa girecekleri gün kadının yüzünü bir açıyor ki kadının boynunda Mekke'de bulduğu gerdanlık. Kadına soruyor. Bu gerdanlığın hikayesini bana anlatır mısın diyor. O da diyor ki tamam anlatırım diyor. Bu gerdanlık benimdi diyor. Sonra diyor babam onu Mekke'de kaybetti. Sonra salih bir adam onu bulmuş, babama geri vermiş. Babam da onu aldı geldi ve secdede ağlayarak dedi ki ya Rabbim, ya Rabbim kızımı böyle salih bir adamla evlendir diye dua etti diyor. Ve diyor Allah Azze ve Celle e, seni benim karşıma çıkardı diyor. Adam da ne diyor? Diyor ki işte ben o babanın dua ettiği şahısım diyor. Allah Azze ve Celle'ye dua ettim. Dedim ki ya Rabbim bana daha hayırlısını nasip et. Allah Azze ve Celle hem gerdanlığı bana geri getirdi hem de onunla beraber beni evlendirdi ve beni bu kadar mal mülk sahibi kıldı. Neyi anlatıyor kardeşler? Allah Azze ve Celle'nin ona daha hayırlısını verdiğini gösteriyor. Bu olayda birçok hikmet var ama en büyük hikmetlerden bir tanesi nedir? Samimi dua. Samimi dua. Allah Azze ve Celle'den samimi bir şekilde istersek, gönülden istersek, haramlardan uzak durursak Allah Azze ve Celle bize daha hayırlısını verecektir. Daha hayırlısını.